Selamun aleyküm beyler. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Merhaba Zebay, Kemal Bey Bey. Hmm. İzle o Aleykümselam. zaman Aleykümselam. Mehmet. Arkadaşlar yanımda Mehmet var. Bugün, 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 bugün yine bana bana ayrılmak düşer. Ne <laughs> ne <laughs> yana ben yana. Senin. Bugün yine bana bana ayrılmak düşer. Deli gibi yana yana kin olmak düşer. seninle için tekrar tekrar of çekmek düşer. Of, of. Bugün yine bana bana. Merhabalar efendim. Ben Osman Kavisteke. Uzun zamandan sonra yeni bir video geldi. Yanımda kim var? Gönüllerin padişahı Şimdi değil oğlum. Gönüllerin padişahı. Kalbimin sultanı. Mehmet Eroğlu. Niye 90 ekmeği isim var benim? Dolduruyorum. Sıçranın falan diyor. Tarih gitti. Gittik yavaş. Mantıklı bakarsak kalırız ya. Ben bir şeyle oynayayım. Abi kadın da ısırt. Daha dakika 30 lp falanım ya. Ben yüksek gelmemişim. Ben 300'üm.

Ay, ya ya önüme geçme lan sıra ya. Spike A'da dik. lan. Mars beyler. İşe bitti. Ah. round'da aldık arkadaşlar. Ezelim, Onun abi. zamandan sonra ilk video. Var mı bekleyin ya. Ben o ya oyunum çok donuyor ya. Neyse ağlamayalım arkadaşlar. Bahane değil. Yok kanks, değil. Ya sende yapamam aslında. Zul tiyareteştiriliyor. Hızlı mı yoksa bir tık gene yavaş... Şey Aramız Bence de yavaş yürürüz. Hızlı oynarsak ben siklerim, sikerim onu orada. Küfür yok. Çok küfür ediyorlar ya. Arabaya attım. Bence döndürme adını veriyor. Sarp'a oturtulmuş. Bence döndürme adını İntrebul'i burada 3 var 3. Uçayım mı? Enter'ı bulup bekle bekle uçmayalım. Entrebul'ü alalım, çevirelim oyunu. Hatırlıyor. Yiğit. Canımın için. Arada düşman görüldü. Can senin için. Uçayım mı? Arka. Çekemedim. Ya, onun Oradan vuruyor mu gerçekten? Hans Beyler. Aa, galibini kırdım Allah gitti. hayatta kalıyoruz. Tamam? Arkada Bir İlk soğukunu gözük benim yavaş yavaş dönüyorum. çevirin. Gözden uzak. <laughs> o da <kayıdı>. geliyor. <laughs> <laughs> Görüş kapanıyor. Korktum. Kim taradı orayı ya? Hadi de. İki tane CTS'li orada. Allah ne böyle? Dostlarımı yok edemezsiniz. Hmm, alamam. Şu an. Seyiz bir yok. Be arkası bekle. Ay A arkası bekleyin. B'de ses yapacağım. Bomba dostum yolda. Var, Yeni Yeni. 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 yolda. <laughs> Uf, öleceğiz. Arkadaşlar öleceğiz. Osman hilim yok. Atlatıyorum. Lan ne oldu? Oyun dondu. Geldim. Lan oyun dondu ya. Oo. Tek ya. Nice. <laughs> döndür döndür. Viper açıldı arkadan vurdum ama DNA derece boş Ultim var gireriz saydan. Ölmek iyi yok. Tamam rahatsız ettim ben bırak. Hoparlör. Fantomun <laughs> var. Fight yerinde. Bak geldi. Osman <laughs> double pick atalım. Ayakta kalan son oyun. 77, 77 ona. Ah, Hadi, Hadi be. Mısın, 77 vurmuşum Zaten ben. Vurmuşum ben. Ultiyle 77. Mehmet kaldırdın beni. Görevin daha bitmedi. <laughs> ne kaçırdım? Bence, Bence, Bence ultiyi bekleyelim. Gözden, Gözden tarafa, Aynen. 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 Buna Buna Cikẫn, Dikkat dikkat. Kalan son. Aaa. Yes be. Çanta yolda. <laughs> Kanka. Bizim takım çok hızlı düşmedi mi? Evet ya. Fake'li oynamalıyız diye. AP var çıkmış. Bak daha <laughs> Çanta yolda. <laughs> Çanta yolda. City. <Çantayolda. gülüyor> Bence abi değil. City sol. gerek biliyor Ja kit picem. Saldıran başlangıcında durdu. Çanta yolda. Çanta yolda. Dostlarımı yok edemezsiniz. Patrick. Oh, 4. <gülüyor> <gülüyor> Eğlenmeye hazır mıyız? Hadi be. Ne 122 ya? Ne yaptın oğlum <laughs> Oğlum çok ya çok güzeldi ya. Bassam belki ihtimal alabilirdin ya. Evet, evet evet evet. Çok iyi oynadı. Ama olsun iyi oynadın. Harika oynadın. Fuck. Fuck. Kafana kim soktu ya? Uçuyorum. Çanta yolda. Çanta yolda. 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 Çok güzel uçarım. Başka? Alarm botu çıktı düşman kaldı. Yıldır <laughs> <Yolder> atıyor ya. Neyse. <laughs> nice, can lazım. İyileştiriyorum. Çünkü nerede onu? Uçuyorum, <gülüyor> uçuyorum. <gülüyor> Hala uçma, Silah almasınlar diye adamlara koydu. Koşarak A'da Spike bende. İşte var kalan son. Yardım şey da geldi. Var, var. ha. Şimdi de bak. Eğlence bitti. Dolduruyorum. Dolduruyorum. <laughs> Kare gitti. Sonra 42, 42, 42 sova. 55. Oo. Yok edildi. 55 Sage ah. 30 Viper. Canın var. Driven. Diğer side. Zamanın yok oynaman lazım. Bu hiç 9 Silahını... Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son <gülüyor> oyuncu. <gülüyor> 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 kaldı. Patrick. <laughs> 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 Göz yerleştiriliyor. Dört var var. Dört var. var. <laughs> geride şu rantlara. Şöyle hasar yemeden başlayayım ya. Spike B'de düştü. Tadı vardı. Dolduruyorum. Görüş var, kısıtlanıyor. Ya sağdan bitli işte sarım. Satayım mı lan maçı, roundu? Görüş kısıtlanıyor. Lan durdur My... My father. My father. Her şey kalır ama. yolda. My son. My son. Spike A'da evet. düştü. Evet. İki. Oğlum ben videoyu açmayı unutmuşum ya. Tamam, <laughs> o kadar yiye yiye iyi hareket yiye. yaptım videoyu açmayı unuttum. Berkütersen... Videoyu açmayı unuttum. Biz klip klip unutma. yapıyorum ben. Ya, çanta Berkütersen... yolda. Çanta yolda. B boş. Tik bırakın. bırakın, bırakın. Mit var. Yet bitti. Bir de oynuyor, bir de oynuyor. Öl ya, oğlum. İş tamam. gir lan. Dostlarımı yok edemezsiniz. Mesaj verin. Lo, tam bekleyeceğim sen git. Anlıyorum, bayağı Ayakta, <laughs> <laughs> <kaçırdım? Ultim> <laughs> Ayakta kalan son oyun. Ne kaçırdım? Ultüm var. Ayakta kalan son oyun. ki ya. <laughs> Asra bir şey soracağım, bir dakika. Uçursun ya ben bir çekeyim. Uçacağım da. Evet. Ya da buradan uçarım. Şurayı çekebilir misin? Yürü, şuradan oraya. gelen, pardon şuradanı. Tamam. Çanta yolda. Oha o da vurdu. Mehmet ah. evet, adamı o vurdu. Yemin ediyorum. Ayakta kalan son oyuncu. Beşte mi kurtuldu? <laughs> Spike yerleştirildi. <laughs> Deşle kurtuldu. Aldın hadi. Anam kim ya? Nereden vurdu korktum. Cık. Ya adam havada falan vuruyor kanka ya. Çanta yolda. Bu kesinlikle lazım. Çanta yolda. Çanta yolda. Ha. Ha. Aa. Ya ama bir silem koşarak öldürdü Dünyama hoş geldiniz. İyi geldin. Burayı seherler katıyor ya. Spike yerleştirildi. Dolduruyorum. En ah. az kalan sonu. 40.000 MP. Kaçış yok. Burada bitemez. Çekilin dolumdan. Ah. Saldıranlar kazandı. <laughs> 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 elinize sağlık. Bitti <laughs> Mega, <laughs> <laughs> elinize sağlık izlediğiniz için teşekkür ederim guys. Thank you for the watch. Size kolay gelsin. Ne diyeyim? Kötü bir takıma denk geldik. Olsun. Ama ne gene de izlediğiniz için teşekkürler. Hadi bay bay.